Kul ya eyyuhel kafirun. Ne alakası var kafirunlarla? Ne alakası var kafirunlarla? Ne alakası var? Burada Allah Subhanahu Teala kufrul imanı kastediyor. Kafirlerle alakası yok. Lekum dinukum veliyedin diyor ya işte. Lan diyor ben size bu anlattığım din değil. <laughs> Yani burada kul ya eyyuhel kafirun, ya Kafirun suresi kuffarlara inmemiş. Müslümanlara gelmiş o şey. Bu sure. Komple Müslümanlara, çünkü peygamberle olanlar peygamberin dediklerini yapmıyorlar. Kendi kafalarına göre yapıyorlar. Namazı olsun, şeyi olsun. Ya bu onun içinmiş. Alakası yok küffarlarla. Açın biraz araştırın bakın veya ayete bakın ya. Ayeti bir okuyun, bir şey edin, bir Arapça muaccem derler ona. Muaccem lugal arabiye. Yani ben muaccem dedim iyi şey edesiniz diye. Muaccem lugal arabiyeyi bir açın ve o ayeti şey edin. O muaccem lugal arabiyeyi Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Anladınız mı? Burada bazı kelimeleri hani şey edebilirsiniz, kaçırabilirsiniz ama Kul ya eyyuhel kafirun veya Kafirun suresi küffara inmedi. Müslümanlara, hatta daha ileri gidiyorum ve diyorum sahabilere indi. Sahabilere indi. Diyor ki kufrul iman, yani iman etmişsiniz ama kafir şeyi imanı etmişsiniz. Benim size verdiğim şey değil bu. Yani bakın bazı şeyler var, biz gerçekten şey etmemiz lazım yani böyle dikkat etmemiz lazım. Sonuçta bu bizim dinimiz. Eğer biz dikkat etmezsek yani ne olacak? Kim dikkat edecek? Ama ne biliyoruz? Tutmuş o. Kul ya eyyühel kafirun la abudu ma ta'budun ve la entum abidun ma abudu ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma abudu. Orada zaten söylüyor bu Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Sizin ibadetiniz benim ibadet ettiğim gibi değil. Benim ibadetim de sizin ibadet ettiğiniz gibi değil. Ben size öyle göstermedim diyor.
Her neyse, böyle şeyleri de bazen konuştun mu radikal görünüyor veya fitneci görünüyor ama gerçeği bu, yani doğrusu bu. Ne yapacaksın? Yani doğruyu mu söyleyemeyelim? Allah Subhanahu Teala ne sever insanda? Emir bil ma'ruf ve nehy anil munkar. Yani iyi şeyleri övmek, iyi yolu göstermek ve kötü şeylere hayır demek, kötü işleri yapmaya çalışanlara dur demek, hayır demek. Budur emir bil ma'ruf ve nehy anil munkar. Ya biz de bunu diyoruz burada. Kul ya eyyuhel kafirun, kafirlere inmedi. Çünkü onu kullanarak yine, bakın onu yine bu ateistler kullanarak, işte Aziz Nesin'i olsun, işte ötekinin ismi neydi? Arif Tekin yazmış mesela bunun kitabında ve tüm geride kalanları, bu gelenler peşlerinden Yakup Deniz'idir, işte bilmem Ahmet bilmem kimidir, şuyudur, bu tıflıdır, Diamond Tima'dır. Bunlar hepsi bunu diyorlar. Ya diyor baksana Mekke'deyken ya sizin günahınız sizin, bizim günahımız bizim, bize karışmayın, biz de size karışmayalım. Ama orada gitti güçlendi, şey oldu. Alakası yok ya. Alakası yok. Alakası yok. O asla şeylere indi, Müslümanlara indi, kuffarlara inmedi. Yani bu sureyi okuyarak bakın diyor sizin peygamberiniz korkakıydı. Müslümanlar Mekke'de bir şey yapamadılar. Medine'ye gidip güçlendiğinde o zaman geldiler. Şeyde alakası yok. Yalan işte. Bakın bu surede budur. Bu surenin asıl şeyi budur. Kuffarların hakkında inmedi. Müslümanların hakkında indi. Ve bunu bilmemiz lazım. Anlamamız lazım. Eski bilgileri silip yakıp atmamız lazım. Hafızadan çıkarmamız lazım. Burada artık olmaması lazım.